Rajdip'e söylemeden bebeği aldıramam. Bu doğru olmaz. Hayır, bu doğru olmaz. Hem kim bilir, belki de bu bebeği görünce fikrini değiştirir.
Girin lütfen. Mandip, Mandip. Kapıdaki kadın kimdi gördün mü?
Buyurun doktor hanım.
Bana kimi gönderdin sen?
Tanımıyorum doktor hanım. Odanıza yönlendirdim. Sonra da telefon çaldı zaten.
Tamam, formuna bakayım.
Formu yanına almış.
Pekala. Adı neydi?
Bayan Sinha veya Singh. Kusura bakmayın, hatırlayamadım.
Neden gitti ki?
Belki de vazgeçmiştir. Bebeğini aldırmak için gelmiş.
Ben senden hiçbir şey istemiyorum.
Bana kızmayı ne zaman bırakacaksın? Geçmişi unutmayı hiç düşünmüyor musun sen?
Sen gözümün önündeyken nasıl unutabilirim ki? Yaralarımı nasıl sarayım söyle.
Büyük anne? Anne?
Her geldiğimde olan şeyler. Yeni bir şey değil yani. Al bunu.
Büyük annemle annemin kavgaları bitmeyecek. Daha da kötüye gidiyor.
Hı hı.
Ne diyebilirim ki? Bugün geçmişte tamamen kayboldum.
Hı.
Nandini'yi düşünmeden edemiyorum.
Hı.
Tanrı aşkına hı hı ne oluyor? Orada oturmuş ne yapıyorsun? Sana sabahtan beri endişeliyim diyorum. Tek düşündüğüm şey Nandini. Ama sen hiçbir şey demiyorsun.
Hayatım, sana Nandini'yi bulmaya çalışıyorum işte. Ama sosyal medyada Nandini'nin izi bile yok.
Böyle bulamayız. O çok utangaçtır. Ve de çekingen. İnternetle hiçbir işi olmaz onun.
Molly, bir fikrim var. Rajdip'in hesabından Nandini'nin numarasını buluruz. Dur, Rajdip'in profiline bakayım. İşte burada. Tamam, numarasını buradan isteyeceğim, tamam.
Hayır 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 Kunal. Kendi hesabından yazma lütfen, ben yazarım. Sen yazıp istersen bir tuhaflık olduğunu anlar.
Molly. Molly bana ekleme isteği atmış. Demek onca yıl sonra sonunda Nandini'yi hatırladın. <laughs> Goa'daki konferansta mı karşılaştılar acaba? Aa, bana attığı o tokadın intikamını almaz mıyım? Ha? Nandini'yi görmene asla izin vermeyeceğim. Kişisel bilgilerin için de teşekkür ederim.
Şuna baksana, beni engelledi. Rajdip iğrenç bir adam. Nandini ona nasıl katlanıyor anlamıyorum. Zaten anne babası da hayatta değil. Uf. Onu yalnız bırakmamalıydım. Tek dostu bendim.
Molly, sen onu bırakmadın ki. O seni Rajdip için bıraktı. Kendini suçlamana kesinlikle gerek yok.
Kunal, ne yaptın sen? Neden Rajdip'e kendi hesabından mesaj attın? Şimdi hesabına girip profilini görecek ve kendinden çok benim fotoğrafım var. Her şeyi öğrenecek Kunal. Ne yaptın sen?
Sakin ol. Senin kocan bir doktor. Kafan çalışıyor. Bak, senin fotoğraflarını gizledim. Tamam mı? Oldu mu?
Sen öyle diyorsan tamam. Zeki kocam.
Merhaba Rajdip. Ben Doktor Kunal Malhotra. Goa'da tanışmıştık. Seninle görüşmek isterim. Beni ara. Numaram dokuz sekiz bir.
İşte bu güzel haber. Alo.
Alo. Merhaba Bay Rajdip. Ben Doktor Kunal Malhotra. Nasılsınız?
Gayet iyiyim, sağ olun. Sesinizi duyunca daha da iyi oldum. Beni neden aradığınızı öğrenebilir miyim peki?
Aslında teklifinizle alakalı konuşmak istiyordum da. Yarın görüşüp konuşmaya ne dersiniz acaba?
Elbette doktor bey. Elbette. Ne zaman görüşelim peki?
Bandra sahil evi restoran nasıl peki?
Sahil evi. Tamam tamam doktor bey, olur. Orada sizi bekliyor olacağım.
Bir de eşim de eşim de gelmek istiyor da, o da doktor. İsterseniz sizin eşiniz de gelebilir.
Siz yeter ki isteyin.
Tamam, öyleyse görüşürüz.
Kunal.
Benim için yaptıkların karşısında ne desem az gelir. Yıllar sonra Nandini'yi göreceğim. Tanrım.
Bu bana yaradı, sana değil. Sen mutlu olunca ben daha mutlu oluyorum. Ama biraz daha korkuyorum.
Korkuyor musun?
Bugüne kadar kalbinde ben vardım, öyle değil mi? Şimdi Nandini de geliyor. Kalbin, kalbinde yer açman lazım. Aa!
Saçmalama Kunal. İkinizin yeri de ayrı bende. Biliyor musun, bence Nandini ile benden daha iyi anlaşacaksın.
Ne?
Bak görürsün, ben üçüncü kişi olacağım, görürsün.
Ben anlamam. Molly benimdir ve kimseyle paylaşmam onu. Sen sadece bana aitsin, anladın mı?
Tamam hayatım, peki tamam. Seni seviyorum. Bu imkanı sağladın ya bana, dile benden ne dilersen. Hadi söyle.
Ne dilersen.
Ne dilersen.
Tamam. Ne bileyim, mesela sıcacık bir çay.
Kunal!
<laughs>
Kim gece vakti çay ister? Hadi kapat ışıkları.
Bu gece uykusuz bir gece olacak. Yarın ikimiz için de büyük bir gün. Sen Nandini'yi görünce ben de seni o halde görünce mutlu olacağım. İkimiz de mutlu olacağız.
Artık hamileliğimi gizleyemem ben. Rajdip'le bugün konuşmam gerekiyor.
Hayatım. <laughs> Bugün çok mutluyum. Sor bakalım neden?
Neden?
Çünkü yarın çok ünlü bir doktor ve onun karısıyla birlikte yemek yiyeceğiz. Eğer iyi giderse bütün doktorları ikna etmem fazla uzun sürmeyecektir. Kocanı destekleme ve işlerine yardımcı olma vaktin geldi. İşte şimdi hünerlerini göstereceksin. Hazır mısın?
Evet, söyle.
Yarın çok şık olmanı istiyorum. Güzel giyin ve en güzel parfümünü sık. Ve orada sakın ağzını açma. Ben konuşacağım. Cehaletini belli etme. Anlaştık mı?
Tamam. Ee, Konuşmamız lazım.
Nandini, git rahat bırak beni. Saate baksana kaç olmuş. Sen, sen git de biraz pratik yap. Çatal bıçak kullanmayı öğren. Hangi çatal bıçak hangi yemekte kullanılırmış ezberle. Git çalış. Hadi. Hadi git. Ha bir de bana su getir. Çok susadım.
Rajdip.
Günaydın hayatım.
Günaydın.
Gözlerine bakılırsa bütün geceyi düşünerek geçirmişsin.
Düşünerek mi? Açıkçası ben Nandini'yi göreceğim için çok tuhaf hissediyorum.
Neden?
Ben ne diyeceğim ki ona? Onu en son gördüğümde çok üzülmüştüm. Sanki bir parçam kopup gitmiş gibi hissetmiştim. Onu görünce mutlu olabilecek miyim?
Çok sevineceksin. Böyle buluşmalarda mutluluk iki katına çıkar.
Nereden biliyorsun?
Kavga edip sonra barıştığımızda çok mutlu oluyoruz, öyle değil mi? Bu da öyledir bence. Bu küskünlük bugün bitecek artık, tamam mı? Merak etme, çok güzel olacak. Endişelenmek için bir sebebin yok.
İyi misin? Çayım nerede? Sabahları çay içmeden kendime gelemem, bilmiyor musun sen?
E, evet.
Kahvaltı vakti geçti bile ama daha çayım hazır değil. Burada oturmuş keyif yapıyorsun.
Hemen getiriyorum.
Dur.
Evet.
Sen prenses misin? Yoksa lady falan mısın? Ya da kraliçe Elizabeth misin? Hayırdır? Burada babanın uşağı mı var senin? İstersen temizliği de ben yapayım ha. Kahvaltıyı çayı da ben hazırlayayım. Sen de prensesler gibi takıl. Oldu.
Senin için de uygunsa birkaç birkaç günlüğüne Hizmetçi tutabilir miyiz lütfen?
Ev işlerini de hizmetçiyle beraber ben yaparım. Sen de dinlenirsin. Tabii.
Ee, merak etme, ben... Ben hallederim.
Önce git de şu tipini falan düzelt. Git. Git de şöyle cilt bakımı falan yaptır. Kendine gel. Sakın bu halde geleyim deme, tamam mı? Korkup kaçar insanlar. Bana bak. Sakın geç kal.
İnanamıyorum. Dünya tersine mi döndü acaba? Ah, bugün Molly tereyağı yedi. Normalde diyetini hiç bozmaz. Hayırdır?
Eski arkadaşıyla buluştuğunda dünya resmen tersine dönecek. Benimle evlendiği gün bile bu kadar mutlu değildi.
Öyle deme Kunal. Seni görmek beni hala mutlu ediyor.
E yok artık. Daha Nandini gelmeden pabucumu dama atıyorsun demek ha? Geldiğinde ne olacak kim bilir. Büyük anne sen anlat bakalım.
Ben nasıl anlatacağım ki? Baksana ne kadar da mutlu. Tanrı'dan dilerim ki bu maceranın sonunda kalbi kırılmaz.
Ben anlamadım.
Öyle işte oğlum. Yıllar önce biten bir şeyi devam ettirmenin hiçbir anlamı yok ki oğlum. Sana ne getirecek? Sana eskiden yaşattığı acıları yeniden yaşatacak. Onu unutman senin için en iyisi oğlum.
Büyük anne, işte sen şimdi onu üzdün. O eski dostunu görecek olmanın heyecanını yaşarken...
Gerçekler oldukça acıdır canım. Molly bu kızı çok özlemiş ama. O kızın da Molly'yi özlediğinin bir garantisi var mı peki?
Nandini onu özledi mi, özlemedi mi bilemem. Ama Molly'nin onu özlediği kesin bir şey. Buna hiç şüphe yok. Molly onu görünce dünyalar onun olacak.
Hem bazen eski dostluklar tek taraflı olsalar bile devam eder. Çünkü her zaman yaraların iyileşeceğini umar insan. Umut yaraların iyileşmesi için çok önemlidir. Git hadi arkadaşınla buluş. Tanrı'nın da izniyle arkadaşlığınız kaldığı yerden devam etsin.
Biz yanındayız Molly Malhotra, merak etme.
Çekil.
Aman tanrım. Sindur döküldü. Büyük uğursuzluk.
Tanrım, evlilik kolyem koptu.
Neden yerde oturuyorsun? Üzerinde o kadar pahalı sarıyla yerde ne işin var senin ha?
Şey, sindur döküldü de.
Ellerini de mahvetmişsin. Daha yeni bakım yaptırmadın mı? Bırak şimdi sinduru minduru. Şurada kocan duruyor önünde. Ona saygı göstermelisin. Yürü. Zaten geç kaldık.
Ama sindur sürmeden ben çıkamam ki.
Canım kır. Kocan yanında bak. Ama buluşmaya geç kalırsak kocanı da sinduru da unutabilirsin.
Molly kızım, ne oldu?
Anne, evlilik kolyem tarağıma takılıp kırıldı. Bu büyük bir uğursuzluk değil mi?
Ah, merak etme canım. Kırılmış olsa da dikkatlice toplamışsın sen onu. Ver onu bana ve hiç merak etme. Ben onu tamir ettiririm kızım. Dikkat et.
Pardon anne.
Merak etme. Daha büyük bir kazayı engellemiş gibi düşün. Kunal nerede bakalım?
Anne, o direkt otele gelecek. Önemli bir toplantısı var.
Sen de çık artık. <laughs>
Evet hayatım. Ben geldim. Sen neredesin? Ne kadar? Tamam, acele etmeye çalış lütfen. Rajdeep'le tek başıma buluşamam. Tamam.
Aa, kız tek başına oturuyor. Bu fırsatı değerlendirmem lazım.
Kunal, sanırım Rajdeep yalnız gelmiş buraya. Nandini onunla gelmemiş. Hemen, hemen arkamdaki masada oturuyor. Beni görürse gider hemen. Burada beklemek istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.